Merhaba. Şimdi bugünkü konu başlığı e, krizde aile işletmelerinde yönetim. Tabii kriz lafını görünce belki birçok kişinin daha fazla ilgisini çekmiştir. Düzenli olarak yaptığımız, her ayın sonunda düzenlediğimiz canlı oturuma hoş geldiniz. E, ActionCOACH olarak aile işletmelerine bir süredir gerçekten çok yoğun odaklandık bildiğiniz gibi. E, şimdi şöyle başlayalım. Sanayi üretimi düşüyor, işsizlik yükseliyor, ekonomi stagflasyona gidiyor. Mahfi Eğilmez'in tweetiyle ya da eski deyim tweetiyle X mesajı ile açıyorum. Şimdi stagflasyon ya da ekonomik durgunlukla enflasyon aynı anda görüldüğünde, hani bu iki terimin İngilizce birleştirilmesine biz stagflasyon diyoruz. Sonuçta bu bir ekonomik durum. Ne oluyor? İşsizlik oranı artıyor, fiyatlar yükselmeye devam ediyor. E, durgunluk nereden kaynaklanıyor? Sanayi üretimi düşüyor vesaire. Şimdi bütün bunlar aslında, yani enflasyonun artışı sürerken, belki işsizlik tehlikesi artarken, ekonomide bir durgunluk varken, paranın böyle azaldığını hissediyorken, e, bu koşullarda aile işletmeleri bu gerçekle ne yapacak? Yani bu gerçek aile işletmeleri için ne anlama geliyor? Şimdi bu aslında bizim, e, benim eski bankacılık şapkamla da bakarsam, tecrübemle de bakarsam aslında bu işletme sahiplerinin risk yönetim becerilerini geliştirmeleri gerektiğinin önemli bir mesajı. Şimdi işletme sahipleri bu risklere nasıl bakıyor? Bu risklere bakış açısını nasıl değiştirebilir? Risk yönetimi aslında bu hani bir değişim oluyor, bu değişime sadece ayak uydurmaktan ibaret değil. E, riski nasıl ele aldığımız, bakış açımızı değiştirmekle ya da farklı unsurları dikkate almakla ve son dönemlerde çok e, revaçta olan bir ifadeyle çevik olmakla ilgili aslında. Yani riskleri öngörüp özgüvenle hareket etmeliyiz. Riskleri öngörmek için ne yapacağız peki? Yani tıpkı bir sensör gibi gelecekteki faaliyetlerimize rehberlik etmek üzere veri toplayacağız aslında. Yani şirketiniz riskleri önceden öngörüp böyle çevik bir şekilde yanıt verebilmesi için bazı teknik araçlara ihtiyacı var. Peki siz bu araçlara sahip misiniz? Yani aile şirketleri yarattıkları değeri sürdürülebilir kılmak istiyor. Bunu arzuluyor tabii. Kendine özgü yapıları nedeniyle de bir nebze tutumları nedeniyle bu süreci yönetmekte zorlanıyorlar. Yani ekonomik zorluklar, artan rekabet koşulları, pazar değişimleri ve en önemlisi aile içindeki iletişimin kalitesinin bozulması ya da buradaki krizler de aslında bir nevi kriz, değil mi? Şimdi aile işletmeleri genellikle sıkı sıkıya birbirine bağlı yapıları nedeniyle Bir de hani aile ve işletme finansmanlarının da biraz iç içe geçmiş olması sebebiyle ekonomik belirsizlik ve istikrarsızlığa karşı daha savunmasız olabiliyor. Yani kurumsal yapılarda bunlarla ilgili neyin nasıl yapılması, kimin ne zaman ne yapması gerektiği biraz daha net. Şimdi ben de onun için bu konuyu ele alalım, biraz da aile işletmeleri üzerinde bu konularda bir şey yapabilir miyiz diye e, sohbet etmek istedim. Şimdi etkili bir şekilde bu krizle başa çıkabilmek için ne tür önlemler alabiliriz? Yani krize hazırlık aslında aile şirketlerinin uzun ömürlülüğü ve istikrarı için çok önemli, öyle değil mi? Yani bazı temel adımlar var. Yani bir tanesi kriz yönetim planı geliştirin. Ne demek istiyorum bununla? İşletmeyi etkileyebilecek potansiyel krizleri belirleyin. Örneğin ekonomik durgunluk şu anda önümüzdeki dönemde rastladığım, yani <laughs> en az bir iki yıl baş etmek zorunda olacağımız bir e, unsur, bir gerçek gibi duruyor orada. E başka neler olabilir? İşte sağlık krizi gibi, doğal afetler gibi, hatta siber saldırılar gibi. Şimdi bunlar için bir e, potansiyel riskler neler diye şöyle bir bakacaksınız. Ve farklı kriz türleri için farklı planlar geliştirmeniz gerekebilir. Şimdi e, bunun için ne yapalım? Mesela e, acil durum e, da irtibata geçeceğimiz kişileri belirleyelim. Acil durum planlaması yapalım. E, ne demek acil durum irtibatlarını belirleyelim? İşte hukukçular veya mali danışmanlar gibi kişiler veya bizler aslında bu konularda sizlere yardımcı olabiliriz. E, birinci adım gelir akışını çeşitlendirin. Yani ürün ve hizmet çeşitlendirmesi çok önemli. Bunu hep söylüyoruz aslında. İşinizi e, ana eksende e, belki kalarak, ana ekseni bozmayarak hani pivotlayın. E, farklı satış kanalları geliştirin, farklı ürünler geliştirin. Ekonomik durgunluk sırasında işletmenin zarar görmemesini sağlamak için aslında ürün ve hizmetleri çeşitlendirin. Pazarları çeşitlendirmek için planlar yapın. Şu anda buna çok ihtiyaç olduğunu söyleyebilirim. Yani coğrafi pazarlara girmek için, farklı müşteri segmentlerine ulaşmak için neler yapabilirsiniz? Bu gelir akışınızı çeşitlendirmenize katkı sağlar. Bir başkası, finansal dayanıklılığınızı arttırın. Yani bunu aslında en çok bu alanlarda çalıştığınızı da biliyorum bu arada. Mesela işte daha belli bir parayı kenarda tutmak. Hani iyi gün parası, kötü gün parası gibi. Bu rezervleri bir kenarda tutabilirsiniz. Bu size bir tampon olabilir. Veya finansal zorlanmayı e, belki de azaltmak için, önlemek için, hani borcunuz varsa bu borç seviyesini azaltmak için önlemler alabilirsiniz. E, bunları yönetmeye çalışırsınız. Bir de maliyetleri düzenli olarak kontrol edin diyeceğim ama diyorum ya, buralara en çok vakit ayırdığınız yerlerdir. Finansal dayanıklılığınızı arttırmaya çalışın.
Senaryolar oluşturun. Ne demek istiyorum? Çeşitli ekonomik durumlar için senaryolar geliştirin. Mesela en iyi durumda neler yapabiliriz? En kötü durumda neler yapabiliriz gibi. Ya da bizim kurumsal hayatta çok kullandığımız stres testlerinden bahsedelim. Performans göstergeleri çok önemli. Stres testi yapın. İş modelinizi düzenli olarak da bu stres testine tabi tutun. Örneğin bu stres testi neler olabilir? İşte maliyetleri düşürmek için, alternatif kaynaklar geliştirmek için, likiditeyi arttırmak için ya da borçları yeniden yapılandırmak için önlemler alın. Hatta mesela sigorta gibi riskten korunacak bir takım unsurları dahil edin, onları gözden geçirin, onları öğrenmeye çalışın. Şimdi bu stres testi nelerden oluşuyor aslında? Stres testi için kritik performans göstergeleri, yani K P I dediğimiz aslında her zaman şirketin başarı ölçekleri olarak da kullandığımız göstergeleri e, netleştirin. Yani hangi göstergeleri izlemeliyim? Ben bu bunu anlayabilmek ya da bu krizi, kriz demeyelim aslında, şirketlerin başarı yolculuğunun, gelecek yolculuğu sırasında gerekli olan bu performans göstergeleri e, önüme alıp bunların gelişimini çok yakından izlemeliyim. Yani işte gelirler, karlılıklar, nakit akışı. Ben birçok işletme sahibinin e, nakit akış tablosunun olmadığını biliyorum mesela. Borç öz sermaye oranının sık sık gözden geçirilmesi gibi, müşteri memnuniyetinin ölçülmesi gibi K P I'leri belirleyin. Çeşitli senaryolar oluşturun demiştim. Mesela yüksek enflasyon durumunda, <laughs> şu anda iki senedir içinde bulunduğumuz durum, bunun neleri etkilediğini aslında çok iyi biliyorsunuz ve birçok işletme sahibinin de bu yılın başından beri bunlarla boğuştuğunu da görüyorum aslında. E, talepler şimdi hızlıca düşecek, düşmeye devam edecek. Ekonomik durgunluk bunu getiriyor. E, tedarik zinciri kesintileri olabilir. Efendim, döviz kuru dalgalanmaları hala hepimiz için çok gündemde olan konular. Dolayısıyla bu senaryoları önünüze alın ve bu senaryolara uygun e, bütçelerinizi simüle, simüle edin. Yani ben işte çok kurlar yükselirse ne olur? Enflasyon böyle yüksek gitmeye devam ederse ne olur? Benim gelir tablom, bilanço tablom, nakit akışım nasıl değişebilir gibi. E, çünkü bunlar likiditenizi ve karlılığınızı etkileyecek unsurlar olduğu için bunları yakından takip edin. Mesela biz aile işletmeleriyle oturuyoruz. İlk yaptığımız şeylerden bir tanesi bütçe. Değerli dostlar, birçok aile işletmesinin bütçesinin olmadığını biliyorum. Yani kafanızda var, her gün o rakamları e, sorguluyorsunuz, işte borçların durumunu takip ediyorsunuz, alacakları her gün muhasebeye soruyorsunuz ne durumda falan. Ama bunları bir e, bütçe disiplininde e, ele almak gerekiyor. O yüzden biz bütçeyi yapıyoruz ve bu bütçe sayesinde her ay oturup istediğimiz şeyleri gerçekleştirebildik mi? Gerçekleştiremedikse neyi farklı yapmalıyız? Daha ötesini yapabildik ve başardıksa da bunu biraz daha öteye çekebilir miyiz? Ya da bunu nasıl yaptık? Sonraki defalarda daha iyisini yapabilmek için ne öğrendik? Bunları tartışmak lazım gerçekten. Onun için duyarlılık analizleri yapalım. Mesela ham madde fiyatları çok değiştiğinde, ki son dönemlerde maliyetlerinizi çok etkilediğini biliyorum çalışan maliyetleriyle birlikte. Bunlardaki küçük değişikliklerin bütün iş sonuçlarını nasıl etkilediğine dair sık sık senaryoları gözden geçirin. Yani kriz dönemlerinin en önemli şeylerinden bir tanesi aslında iç iletişimi çok iyi yapmak, çok sık yapmak ve oturup bütün şirketteki çalışanların bu konular hakkında bilgi sahibi olmasını sağlamak ve onların da katkısını almak. Operasyonel esnekliğinizi arttırın. Ne demek operasyonel esneklik? Hani bu çevik karar almak mesela. Şimdi hızlı karar almak. Genelde aile işletmelerinin aile dinamikleri de söz konusu olduğu için, ama daha fenası içeride karar mekanizmalarının çok net olmaması nedeniyle karar süreçlerinin çok uzadığını biliyoruz. Halbuki kriz dönemleri hızlı karar alma gerektiren dönemler. Dolayısıyla bu kültürü geliştirmeye çalışın. Veya esnek tedarik zincirleri. Yani birden fazla tedarikçiye sahip olmak için ve hiçbir şekilde bu kendi üretim süreçlerinizin, hizmet süreçlerinizin aksamaması için buralarda ilişkilerinizi geliştirip daha esnek olmaya çalışın. Ee, güçlü yönetim ve liderlik yetenekleriniz de çok önemli tabii. Kriz zamanlarında hani istikrar ve net karar alma için iyi bir yönetime sahip olmanız lazım. E, liderlik ekipleri, yani lider olanlar ya da liderlik beklediğimiz kişilerin e, yeteneklerinin e, gelişmiş olduğundan emin olalım. E, değilsek bu konularda destek alalım ve onların bu yeteneklerin geliştirilmesini sağlayalım. Çünkü ekonomik belirsizlik sırasında yönetim konusunda iyi hazırlanmış ve yetenekli insanlara ihtiyacımız var gerçekten. Yani bu krizlerden bir tanesi, bütün bu ekonomik kriz vesaire, hani stagflasyon falan derken aile içinde üye kayıpları falan da aslında bir kriz işletmeler için. Dolayısıyla önemli liderlik rollerini belirleyin. Benden sonra yönetime kim geçecek bunları da belirleyin. Ee, gelecek nesillerin hem işe olan katkısı hem de bu tür e, türbülanslarda e, güçlü bir şekilde size destek olabilmesini sağlayacak şekilde onların eğitimine odaklanın. Yani liderlik ve halefiyet planları geliştirin.
Şimdi aile e, çok önemli. Aile içinde her an işin içinde olmayan aile üyeleri de var malum. Onlar da bu koşullardan olumsuz, en azından duygusal olarak etkileniyorlar. Tam ne olup bittiğini de bilmiyorlar aslında. Onları belirsiz bırakmayın. Şeffaf iletişim sağlamaya çalışın. Yani sadece şirket içinde değil, aile içinde de bu tür unsurlarda ne tür kararlar aldığınızı onlarla paylaşın. Aile üyeleriyle ve diğer diyelim ki paydaşlarla, çalışanlarla açık ve dürüst iletişimi belirleyin. Özellikle belirsizlik dönemlerinde ailenin hedeflerini düzenli olarak gözden geçirmesi, kendi ailenizin beklentileriyle iş hedeflerinin uyumlandırılması da gerçekten önemli. Çünkü değerli dostlar, aile işletmesinde demiştik, her zaman söylüyorum, aile işletmelerinde duygusal bağlar teknik bağlardan daha kritik olabiliyor. Yani kalp kan pompalamazsa beyin çalışamıyor demiştim. Dolayısıyla onlar bu belirsizlikte huzursuz olduklarında e, sizi hem endişelendiriyorlar hem aldığınız kararlardaki kararlılığınızı da aslında olumsuz etkileyebiliyorlar. Onun için bu bağların gözden geçirilmesi konusunda daha hassas olmak, daha açık iletişimi sürdürmek konusunda kararlı olun. Şimdi tabii ki bu tür krizlerde e, farklı bir şeyler yapmak önemli ya. Hani Jack Trout'un dediği gibi farklılaş ya da öl. E, bu tür krizleri karşılayabilmek için işletmemizi farklılaştırmaktan bahsediyorum. Hani demin dedim ya, farklı segmentlere gidin, farklı coğrafyalarla iş yapabilme fırsatlarını şimdiden planlayın ki buna ihtiyacınız olduğu günde bu ilişkiler hazır olsun demiştim. İşte bunun bir başka unsuru da teknoloji ve inovasyona yapılan yatırımlar aslında. Yani verimliliği arttırmak, maliyetleri düşürebilmek, yeni gelir akışları e, hazırlayabilmek için teknolojiyi benimseyin. Şimdi veri, yani en başta söyledim, e, bu risk yönetiminin en temel unsuru dedim ki işte K P I'ler, veri, verilere çok hakim olmaya çalışın. İşletme sahiplerinin birçoğuyla çalışırken biz de başlarken diyoruz ki işte bir raporlamalarınızı görebilir miyiz? İşletmede hangi bilgileri alıyorsunuz? Neleri gözden geçiriyorsunuz? Neleri düzenli gözden geçiriyorsunuz? Neleri sık sık, neleri ara ara gözden geçiriyorsunuz? Bunları görelim dediğimizde ne yazık ki eğer bunlardan biri değilseniz üstünüze alınmayın. Ama ne yazık ki birçok işletme sahibinin bu tür raporlamalara yeterince önem vermediğini, ekiplerinden bu tür bilgileri istemeyi ertelediğini ya da bütün bu verileri, hani şunu da görüyorum, bu verileri istiyorlar istiyorlar da oturup hep birlikte bu verileri gözden geçirmediğini görüyorum. Onun için e, verimliliği arttırmak ya da maliyetleri düşürmek ya da bu kaosla ya da risklerle baş edebilmek için teknolojiden yararlanın. Çok değerli yazılım altyapılarıyla aslında bu tür raporlama sistemlerini kurmanız mümkün.
İnovasyon kültürü dedim. Yani değişen ekonomik ortamlarda rekabetçi olmak istiyorsanız, e, ayakta durmak istiyorsanız inovasyon kültürünü de teşvik edin. Yani insanların yeni fikirler söylemesini, yeni alternatifler oluşturması konusunda e, cesaretlendirin. E, bu konuda kendilerini yeterli hissetmiyorlarsa da onlara lütfen eğitim verin, eğitim verdirin ve destekleyin. Çünkü kriz zamanlarında onların kaldıraç gücüne ihtiyaç duyacaksınız. Yani şirket içinde teknoloji ve e, inovasyonu bir kültür haline getirin. Yani bunu ne kadar siz liderliğini yaparsanız sizi takip eden ekipler bu konularda kendilerini geliştirmek için daha hevesli olacaklardır. E, bu dönemlerde son dört beş yıldır özellikle çok hızlı e, ivmelendi. Teknolojik yatırımlar için çok değerli katkılarda bulunan danışman dostlarımız var. E, bu konuda farkındalık yaratmak için çok değerli çalışmalar yapan S T K'lar var. Lütfen bunları ıskalamayın. Çünkü bu konularda yapacağınız yatırımlar sizi geleceğe hazırlayacak. Sadece riskten korunmak değil, aynı zamanda geleceğe dönük fırsatlar elde etmenizi de sağlayacak. Yazılımcılarla el birliği yapın, işbirliği yapın. Tabii burada çok önemli şeylerden bir tanesi benim neye ihtiyacım var gerçekten bu konularda. Yani size sadece bir ürünü satmak değil, bu konularda size e, ihtiyacınıza göre danışmanlık hizmeti verecek dostlarımızla çalışın. E, temel yeterliliklerinize odaklanın. Şimdi bakın, bu tür kriz durumlarında işletmenin, hani bir yandan inovasyon yapın, yenilikçi olun diyorum. Bir yandan da diyorum ki işletmenin en temel işi ne? En temel faaliyetleriniz ne? Ve buradaki durumunuz aslında krizi karşılayacak yeterlilikte mi? Yani yeterince sağlam mı? Çünkü burada e, çok ciddi ekonomik baskılar olduğunda bu yeterliliğiniz sağlam değilse, yani <laughs> kuvvetli, güçlü değilseniz buralarda da çok hasar görürsünüz. Onun için temel alanlarınızı güçlendirin. Diğer yanda da temel olmayan, yani hani işte bir zamanlar ilginçti, bir yatırım yapalım dedik, işte kaynak ayırdık falan ama şu anda bu kriz dönemlerinde bu kaynakları ayırmaya devam etmeyebilirsiniz. Yani kaynaklarınızı tüketebilecek veya ana işinizden uzaklaşmanıza sebep olacak bir takım işler varsa onları erteleyin, pause, e, durdurun bir müddet. Çünkü şu anda gerçekten eldeki para e, hani havadaki kuştan çok daha değerli. Güçlü müşteri ilişkileri, bunu her zaman söylüyoruz. E, bu tür kriz dönemlerinde müşterilerinizle el ele verebilirsiniz. E, bazen işletme sahipleri bu ilişkileri Aile işletmelerinde bu aslında müşteri hassasiyeti zaten var. Bununla birlikte bu müşterilerinizi yeniden gözden geçirin, sık sık arayın, onlarla teması sürdürün, onların tansiyonunu ve nabzını tutun. Çünkü onlar da bir kriz içinde olacaklar ve bakalım onlar yeterince sağlamlar mı? Onlar yeterince temel işlerine odaklanmışlar mı? Bu ilişkileri şöyle bir hızlıca elden geçirin. E, tedarikçilerinizle görüşün. Tabii ki biliyorsunuz tedarikçi ilişkisi çok önemli. Güvenilirliği yeniden sağlamanız gerekebilir. Onlar belki sizin durumunuzu merak ediyorlar. Bu tür kriz dönemlerinde nasıl olduğunuzu merak ediyorlar. E, onlar da müşteri kaybetmek istemezler. Bu ilişkiyi daha iyi hale getirin ve lütfen pazarlık etmekten de çekinmeyin. Yani evet, çok güzel ilişkileriniz vardı ama kriz döneminde herkesi etkileyen bir takım unsurlar var. Dolayısıyla e, işte e, erken ödeme ya da vade, erken ödeme iskontosu almak ya da vadeyi yaymak gibi tedarikçi ilişkilerini de gözden geçirebilirsiniz bu dönemde. Stratejik yatırımlar çok değerli. Kriz döneminin, hani kriz kelimesinin içine kriz ve şey risk ve fırsat, risk kelimesinin içinde kriz ve fırsat var ya. İşte bir tarafı risken bir tarafı fırsat olabilir. Yani bazen hani çok yatırım yapmak istediğiniz bir konuda fırsat görürseniz belki de bu dönemde bu fırsatı değerlendirmelisiniz. Stratejik fırsatlara, yani sıkıntılı varlıklar olabilir, işletme sahiplerinin e, satmaya daha hevesli olduğu bir dönem olabilir filan sizin yatırım yapmak istediğiniz konular. Bunları da gözden kaçırmayın. E, organik büyümeye önem verin. Yani ne demek istiyoruz? Minimum finansal harcama gerektiren ama önemli getiriler sağlayan işlere odaklanın. Yani işinizi e, ölçeklendirme fırsatlarına biraz odaklanın. Ne yapabilirim? E, az güçle, az maliyetle daha fazlasını elde etmek için iş modelimde yeni ne tür fırsatlara kavuşabilirim? Danışmanlarla iletişime geçin. Değerli dostlar, bu harici danışmanlar dediğimiz, tabii yönetim kurulunuz varsa, orada danışmanlarınız varsa ne mutlu size, ama aile işletmelerinde bu yapının olmadığını biliyorum. Genelde yönetim kurulları dediğimiz aile üyelerinden oluşuyor. Buradaki yetkinlikler önemli tabii ama harici danışmanlardan, işinin uzmanlarından kriz sırasında sizi etkileyebilecek unsurlarla ilgili demin bahsettiğim o stres testinin yapılması konusunda yardım isteyebilirsiniz. Finansal e, stratejileri gözden geçirebilirsiniz. Yasal yükümlülükler nedir? Onları hızlıca bir gözden geçirebilirsiniz. Daha fazla, çünkü bu dönemlerde her tür haber aslında önemli bir şeye dönüşüyor, bilgiye dönüşüyor. Dolayısıyla bunlardan daha etkili bir şekilde yararlanmak için harici danışmanlardan destek alın.
Değerli dostlar, tabii ki işletmeyi etkileyecek bu eğilimleri ve zorlukları hepsini siz öngöremezsiniz. Biz o yüzden ActionCOACH olarak işletmelere hep diyoruz ki bakın diyoruz, siz işletmenizi bir araba gibi düşünün e, metaforla. Bu arabada direksiyonda hep siz olacaksınız ama biz de kopilot olarak yanınızda olabiliriz. Bir navigasyon e, rolü üstlenebiliriz ve sizin e, bazı öngöremediğiniz şeyler için yolu aydınlatabiliriz. Dolayısıyla size bu konularda yardımcı olabiliriz. Bakın bir oturumumuzda çok değerli bir sanayici şöyle dedi. Çok haklısınız Özge Hanım dedi. Aslında hepimizde bir mesleki körlük oluşuyor dedi. E, Dolayısıyla burada dış göze güvenmeyi öğrenin lütfen. Sizin çıkarlarınız neyi gerektiriyorsa o konuda adımlar atmakta geri durmayın. E, tereddüt etmeyin. E, her tereddüt ettiğinizde aslında bunun size para, zaman, emek ama en önemlisi de özgüvene mal olduğunu unutmayın. Dolayısıyla önlem, bu deminden beri anlattığım önlemleri alarak bir aile işletmesinin ekonomik belirsizliğe karşı dayanıklı olmasını ve değişken ekonomik koşulların, ekonomik ortamın içinden başarıyla, sağlıkla çıkmasını sağlayabilirsiniz. Tüm bunları yaparken aile ilişkilerinizin de yerinde, yolunda olduğundan da emin olmaya çalışın. Demin o yüzden söylemiştim. Aile üyelerini de bilgisiz bırakmayın. Çünkü onların huzursuzlukları bir gün sizin mutsuzluğunuza dönüşebilir. Değerli dostlar, her ay bu canlı yayın oturumlarıma sizleri bekliyorum. E, hep de söylüyorum. Değerlendirmek istediğiniz, duymak istediğiniz konular olursa lütfen bana LinkedIn'den ya da başka iletişim kanallarından ulaşın. Ben de her ay size gerçekten fayda sağlayacak konuları bulayım ve bu aylık oturumlarımızı sürdürmeye devam edelim. Bu arada eğer hala katılmadıysanız da lütfen aile işletmelerine dönük daha derinlemesine katkı sağlamaya çalıştığım seminerlerime gelin. Sizleri orada görmeyi çok isterim. Görüşmek üzere.